<laughs> Sinirim bozuldu ya. Demin bu oyunu oynamaya başladım. Zannettim ki çok basit bir oyun yani. Kafayı yedirtti bana kafayı. Evet şimdi burada muhabbetimiz şu. Bunu böyle sağa sola böyle oynatıyorsunuz. Oynatırken de böyle böyle mıyık mıyık diye böyle aşağı yukarı oynuyor aptal aptal. İyi hadi gel bakayım şimdi. İlk birkaç bölüm kolay.
Then,
Bunlarda bir sorun yok. Şuna bak. Bok. Hadi. Tamam anladık. Hadi, hadi geç.
chin up, chin up.
10 defadır aynı giriyor. Şimdi bakın burada böyle bir şey var. Bunu mesela buradan tutturuyorsunuz. Bunu da şöyle yapıyorsunuz. Buradan böyle geçtiğiniz zaman bu gidiyor. Tamam şimdi bakın buraya kadar bir sorun yok.
Then, and I leaned a bit.
Ben şimdi birazdan başımıza gelecek şeyi size göstereceğim. Bak bak <laughs> sinirim bozuldu yine şimdiden bak. <laughs> Dur şimdi bir dakika. Şimdi buradan böyle gidelim. De uza uza bok var.
Suddenly,
Şimdi bu ne? Suddenly. He şimdi buradan böyle gidiyoruz. Bunu şimdi aşağıya çektirmek için şu an yer çekimi var. Böyle buradan buraya. Bunu da buradan böyle. <laughs> Dur. Neredeydi bunu? Salak şey. Ha dur şimdi bak böyle ya. Bak bunu bak böyle yapıp böyle hemen böyle sağa kaçıyorsunuz. Heh, tamam böyle gidiyorsunuz.
then,
Şimdi bak. Gitgide zorlaşıyor şimdi bunlar. Çok salak. Ne yapacağım şimdi? Buradan yukarıya nasıl çıkacağım? Ha şuraya. Şuradan da şuraya baba. <laughs> Buradan da yukarı itince kapı açılıyor.
click, the door opened.
Fakat sorun şu ki o kapı açıldığında... Tamam şuradan şöyle gidelim. Şimdi ben birazdan geldiğim benim bir bölüm vardı, onu size göstereceğim. Çok salak bir oyun.
Then, watch out, those flying bombs
Dikkat et diyor, geliyorlar diyordur. Şimdi bunun altından böyle gidelim. Hadi. Başka var mı?
Later,
Daha sonra diyor. Tamam burayı da geçmiştim. Şimdi bak geçmediğim yere göstereceğim size. Çok salak bir şey.
next, the next one looked a bit harder.
Kıl oldum. Ne oluyor lan? Ha! Geliyor tabii.
Boom, made the bomb.
Tamam dur şimdi buradan böyle gidelim.
Another try, said I.
Çabuk çabuk.
The next one looked a bit harder.
Hadi çabuk be. Tamam şimdi buradan. Lan! Çabuk çabuk çabuk.
Boom, made the bomb. Let's go.
Allah belanı versin be.
The next one looked a bit harder.
Çabuk lan! Ah! Tamam buradan böyle. Buradan da böyle. Heh, tamam buradan da gittik şimdi.
Thereupon,
Ay, işin boktan kısmına geliyoruz şimdi bak. Buradan böyle yapıyorsunuz. Burada asansör var.
click, the elevator went up.
Şimdi ben şimdi bakalım en son nereye gireceğim şimdi. Buralarda bir yerde takıldım. Ne zaman nerede takıldım bilmiyorum yani. Evet çok güzel. Evet.
A few seconds later, don't touch the spikes, little eye.
Tamam burada mı takılmıştım dur. Ha, buradan böyleydi. Bunu böyle durduruyorsunuz bunu. Ha, bak buradan buna geçiyorsunuz. Ha siktir.
All at once.
Aşağı düşmüştüm ama kurtulduk. Şimdi bu işte burada. Ha. Burada takıldım galiba dur. Bak şimdi buradan buna çıkıyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. İyi de buradan buna gidersem şimdi ben nasıl zıplayacağım o tarafa? Ha buradan mı zıplayacağım? Dur galiba buradan böyle yapacağım değil mi? Ha tamam bak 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 böyle böyle. Dur. Baba harekete bak şimdi bak. Bak bak bak. Al işte.
Ouch, cried I, and died.
Allah.
Once again.
Aa! Adamı deli ediyorum. Bir boku beceremiyorsunuz. Dur. Şimdi buradan böyle olmaz. Buradan böyle. Buradan böyle. Sonra buradan şöyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Tam uca gelsek. Lan! Korkuyorum yapamadım. Dur. Gel böyle. Şöyle tam uca gelsek. Ha!
Cried I and died.
Oh, bir dakika dur, tamam bir dakika dur, sakin oluyorum, tamam tamam. Nerede bunun şeyi, dur tamam. Ah! Sinirlerim bozuldu yine. Ah! Nerede bunun şeyi, aşağı zıpla. Tamam. Tamam. Bir dakika. Tamam buradan atlayacağım işte, ne var? He? Tamam kurtulduk.
Later.
<laughs> Later. Bu ne diyor? Böyle diyor, bir şey diyor. Ne var, bu çok kolay.
Click. I turned the gravity off.
Bir şey yok ki bunda. Oo. Gravity. Yer çekimi oldu bak. Lan! Ne yapıyor? Aa! Çıkamıyorum bir dakika. Çabuk. Burada sağdan gideceğiz herhalde. İyi hadi bakalım.
Then.
Sonra diyor. Burada herhalde böyle. Sonra şöyle yaparken şöyle. Olmadı. Böyle. Sonra böyle. Sonra şöyle. Ne salak oyun ya. Ne kadar salak salak oyunlar ya. Ne kadar salak salak. Ne kadar salak salak oyunlar. Dur şimdi buradan da. Hadi lan. Buradan böyle sağa doğru kaydırıyoruz. Buradan da şöyle yapıyoruz. Şuradan da şöyle kendimi şöyle aşağı doğru yaparken şöyle çekiştirsem herhalde aşağı doğru sağdan dalarım yani. Heh, tamam hadi bakayım.
Next.
Next diyor. Ne aptal oyunlar. Ne bu şimdi? Hadi be! Oha.
Ouch, cried I and died.
Ha! Dur olmadı bir dakika. O zaman dur bunu çabuk çabuk tamam be tamam.
Over again.
Bunu da böyle yapalım. Hadi bakayım böyle.
Ouch, cried I and died.
La ho la ho ho le.
We've got time.
Alo ho ho le ho la ho. La ho le ho le ho. Bir dakika şimdi bunu böyle yaparsak mantıken. Bunu aşağı doğru yaparken şuradan şöyle yırtarsak herhalde yetişiriz herhalde değil mi? Tamam buradan da böyle yetiştik. Hadi çabuk be hadi hadi. Hadi çabuk. Tamam peki tamam. İlla böyle bekleyeceğim bunu ya.
Later.
Later.
Hug that moving platform.
Böyle manyak bir oyun işte bu da yani. He. Başıma bak gideceğim gebereceğim ya dur. <laughs> Kaçırdım lan. Dur. Hadi. Hadi koçum. Allah belanı versin. Dur kaçırdım. Dur şöyle yapacaktık galiba dur. Hadi lan. Hadi. Heh. Al işte. Bir dakika o zaman dur şunun arasından geçeyim. Bir dakika tamam dur bir dakika. Şöyle yaparsak eğer mantıken. Bu Kamil gidince. Al işte al.
Ouch, cried I and died.
Ah.
This time it must work.
Tamam gel buraya tamam.
Hug that moving platform.
Ah. Tamam gel böyle buradan. Ah. Ah.
Ouch, cried I and died.
Oğlum.
Hit me baby one more time.
Hit me baby one more time.
Hug that moving platform.
Gerizekalı bok. Fuck shit meme çük. Hadi çekil be Efi. Tamam geçiyorum. Za ne oldu? Ha! Aşağı gideceğim aşağı gideceğim aşağı aşağı aşağı. Allah belanı versin.
Ah, çabuk çabuk. Oo, kurtuldum. Ha! Aşağı çekiyor bu. Lan! Aa!
A few seconds later.
Vallahi son anda kurtardık ha. Few seconds later. Ha tamam, buradan şimdi aşağı gidersek herhalde, evet. Hadi bir daha, hadi hadi. Yapamıyorum. Lan! Ah! Bir dakika, buradan da böyle gelsene oğlum. Tamam, buradan böyle çıkarsak. Buradan oğlum yürüsene ya. 50 saatte yürümüyor bak, delirtiyor beni. <laughs> Ya yürüsene yavrum. <laughs> Ay! Ah, sinirim bozuldu. Lan! Yürü çabuk. Tamam, bu kısım daha kolay oldu en azından. Bu ne?
Next.
Ne? Bu ne? Şuna bak. He? La!
Ouch, cried I, and died.
Al işte, yetişemedim.
Another try, said I.
Hadi be, hadi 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 hadi. Dur şimdi bu şeye de şöyle gelirsek eğer. Buradan da şöyle yaptık mıydı? Bunu da böyle koyduk muydu? Bir de aşağı verdik mi, böyle yaptık mı? Bir daha böyle yaptık mı? Bir daha böyle yaptık mı? Geçer. Tamam, geçti. Şimdi bunu da şöyle yaptık mı? Ulan çok uyuz ya. Hadi bakayım. Heh, böyle çık işte, tamam, ne güzel. Tamam, böyle böyle kazanacağız yani. Ne var? Bok mu var yani? Ne var? Bok var. Bunu da şimdi buradan böyle.
Suddenly,
Tamam, suddenly. Hadi bu da son bölüm mü? Ne moron oyun ya. Dur. Bunu da şöyle yaptık mı? Heh. Bok. Şimdi kapı mı açılacak orada, ne olacak?
click.
He, ho!
Ouch, cried I, and died. Let's go.
Tamam neyse. Allah belanı versin ya. Aptal aptal işler beni burada ne durumlara sokuyorlar beni. Ah! Dur şimdi, dur o zaman bir dakika dur. Hemen şimdi sadece şey yapacağım, zıplayacağım, tamam.
Click.
Tamam tamam tamam. Oh. Ne oldu? Yer çekim bitti değil mi?
Then,
Heh, hadi bakayım.
click. The elevator went down.
Hello. He.
Then, I came out the building.
I came out the building. Ne bu? Ne oluyor lan?
All at once,
Anlamadım. Hepsini aynı anda diyor. Bunu mu alacağım? Almayacağım. Buna mı gideceğim? Ne yapacağım? Ne aptal işler bak. Ağlıyor. Balonumu isterim diyor. Hayda buyurun bakalım. Ha böyle aşağı mı çekeceğim seni? Ne yapacağım? Aha. Aldık la. Hello.
X was very happy. Then,
Ne bu? Ateş mi edeceğim? Ah. Shoot from here. Press space bar.
pew, talk.
Al. Piu piu piu, Allah belanı veri. Pi.
Pıy.
Pew. Tock.
Tamam mı, bitti mi? Hadi kaç tane? Oho mına.
Pew. Tock.
Piu. Mına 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 mına. Allah kahretsin. Fucking shit.
Pew.
Ah.
Tock.
Za. Gel. 5 6 diyor. Hızlanmaya başladılar. Şuna bak. Hıyara bak.
Pew.
Ah! Kaçtı. Olsun, ne yapalım. Vallahi saymazsan çok biz dalarım buna yani. Dur tam ortaya gelsek. Şöyle bir tane atsak herhalde.
Pew.
Oh tamam gelir. Hadi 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 hadi. Hadi. Ne aptal işler.
Next.
Ne işte? Lan ne kadar sürüyor bu oyun? Ana hot wire diyor.
Ouch, cried I, and died.
Aa böyle geçirmece var.
Once again.
Ha. Tamam deneyek bakalım. Gel. Çok severim bu oyunu. Eskiden oynardım bol bol.
Ouch, cried I, and died. Hmm.
<laughs>
Ouch, cried I, and died. Over again.
Ay dur. <laughs> Dur. <laughs>
Ouch, cried I, and died. We've got time.
Ay. Aa, dur bir dakika. Aha.
Ouch, cried I, and died.
<laughs>
This time it must work.
Aa, kafayı yiyeceğim. <laughs> Dur gel gel, tamam tamam. Dur.
Ouch, cried I, and died.
<laughs>
Hit me, baby, one more time. Ouch, cried I, and died.
Gel buraya. <laughs> Ay.
Another try, said I.
Tamam bir dakika dur, sakin oluyorum. Tamam dur. Bir saniye. Bir saniye dur, tamam dur. Bak sen karışma, bak şimdi bak professional yapacağım bak. Professional gaming bak. Bak şimdi izle bak. Bak hareketlere görüyor musun bak. Bak şimdi bak, normalde yani bak hareketlere görüyor musun reis? Bak hareketler.
Ouch, cried I, and died.
Bir dakika lag oldu. Bir dakika tamam devam ediyoruz tekrardan.
Let's go.
Bak şimdi iyi izle. Bak. Bunu böyle.
Ouch, cried I, and died. Once again.
Bak şimdi iyi izle bir dakika. Bak şimdi.
Ouch, cried I, and died.
Aha, bak şimdi bak bak.
Hmm.
Aa! Dur bir dakika tamam buradan gel bu taraftan tamam dur. Tamam tamam bir dakika sakin ol.
Ouch, cried I, and died.
Hay.
Over again.
Oh. Oh. Oh.